Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, bundan önceki videoda görmüş olacaksınız zaten de yeni yarkalarımız geldi, atakslarımız geldi. Şimdi her zaman üzerine bahsettiğim bir konu var. Biz e, yani benimle aynı fikirde olan e, insanlardan bahsediyorum. Bir de sadece işi ticari boyutta olarak düşünenlerden bahsediyorum. Şimdi onlara çok karşıyım arkadaş. Şimdi bu civciv, civciv daha, daha doğrusu daha yarkaya da dönmemiş şekilde. Şimdi bunları aldım. Biliyorsunuz ben kendim civciv üretiyorum. Onlar böyle gezerlerken, eğlenirlerken, yürürlerken her şeyle öyle rahat, öyle huzurlular ki çok bariz belli. Ama bunları şimdi yeni aldım. Şu gördüklerinizi. Şimdi dışarı çıkartamıyorsun. Yani çıkartamıyorsundan kastım, ben çıkarttıkça onlar toprakla ilk defa buluşmanın stresiyle, e, bunun bir verdiği anormallik ile enteresan davranışlar. Ya yürüyüşlerinde bile böyle topallayarak yürüme, e, koşamama, yani bir başka bir tavuğun bunlara vurduğu zamandaki e, kaçmayı akıl edememe. Yani o kadar e, asosyal, o kadar böyle bir kafes hayatına öyle alışkın, e, alışkın değil de o zulme öyle bir e, şey kalmışlar ki maalesef e, normal hayata alıştırmak çok zor. Yem veriyorsun, alışmış hayvan yürümeden yemi yemeye. Şimdi iki adım ileri gidip aynı yediği yeme geri dönüp onu yemeye akıl edemiyor. Yani onu o şekilde öğrenmiş çünkü. Doğduğundan beri ufacık yerde kendisinin e, en fazla üç beş santim sağına soluna dönebilecek yerlerde kalmış gerçekten hayvanlar. Şimdi yirmi tane yeni yarka aldık. Yani yarka da değil gerçi, bunlar daha civciv. seksen doksan günlük civciv. Ee, maalesef yani belki seksen doksan gün diyorum maalesef, ama bunları böyle gördükçe içim acıyor. Tabi adapte olacaklar mı? Olacaklar. Benim tavuklarla beraber bazısı şimdi karşı çıkacak, diyecek ki işte ya ayrı tutsaydın falan filan. Gerek yok arkadaş. Bunlar diğer tavuklara alışsınlar ki, diğer tavuklar bunlara alışsınlar ki bunlarla beraber bir böyle o sürü şeklinde devam etsinler. Ee, normal hayatlarına devam edebilsinler. Yani çünkü yoksa durum işler acısı. Yani eşelenmeyi bilmiyorlar. Yani dedim ya, eşelenmeyi falan bırakın. Hayvan yürümeyi bilmiyor. Çünkü kafeste büyümüş. O kadar kötü. Ufacık daracık alanlarda büyümüş. Ben o yüzden karşıyım arkadaş. Organik yumurta sadece hani sizin yediğimiz ya da bizim yediğimiz, bizlerin tükettiği sağlıklı yumurtadan kastımız değil.
Organik yumurta derken tavuğun da sağlıklı, tavuğun da huzurlu olduğu bir ortam. Ama gerçekten organik. Yani şu büyük marketlerde işte organik adı altında satılan işte üç bin, beş bin, on bin, belki yirmi bin tavuğun bir arada beslendiği, işte gezinme alanında hayvanın artık yiyebileceği hiçbir şeyin olmadığı, hatta gezinme alanının yine olmadığı, sadece böyle bir çadırlı, işte ne bileyim prefabrikten yapılma, e, konteynerden yapılma böyle büyük binaların içerisinde hayvanın e, sözde, yani sadece kafes sistemindeki hayvanın bulunduğu ortam kaç santim, işte elli santim altmış santimlik ortamın haricinde, metal sistemin haricinde sadece hayvanı e, talaşın üzerinde biraz daha yüksekliği, insan boyunun gezebileceği yükseklikte, yani iki metre üç metre yükseklikte bir prefabrikte yapmak, bu organik yumurta değil arkadaşlar. Önünde yine hazır yemlerin olduğu bir sistem organik yumurta değil. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Hayvan güneşlenmeye çalışıyor. Onu bile yarım yamalak beceriyor yani. Yeni yeni deniyor çünkü. Sonuçta içinde var. Yapısında var. Ama görmemiş, bilmemiş, yapamamış, ortamına olmamış. Ee, şimdi bahsettiğim gibi, şimdi organik yumurta derken dediğim gibi sağlıklı yumurta olacak. O kafeste olan tavuğun sisteminde ne olursa olsun, o tavuk sisteminde tavuklar yine kapalı alanlarda, yani gezinme alanları ufaktan da olsa bir toprak olsa bile, ya arkadaş şu tavuk, tavuk şuradan ne yiyebilir ya, şuradan ne yiyebilir? Şuradan yiyeceği bir şey yok. Tavuğun yiyeceği şeyler böyle şeylerin olması lazım. Böyle doğal otların içinde olabilmesi lazım. Bunun için de tavuk zaten her gezdiği yerinde tavuk otları bitirecek. Bunun için gezinme alanlarının büyük olması lazım. Ee, ortamlarını, yani böceği bulabilecek hayvan, örnek veriyorum, koca alanlarda gezmesi lazım. Şimdi örnek, benim tavuklar beş dönüm arasının içerisinde geziyor. İşte yok yumurta yerimi, verimi düşer. Ya, ticari olarak düşünürsen evet öyle. Ama ve lakin ya, her açıdan düşünmek lazım. Sen gerçekten organik yumurta mı yiyorsun? Hani eski sistem köy usulü yumurta mı yiyorsun? Yoksa yine kafes sistemine yakın bir sistemde yumurta mı yiyorsun? O organik değil. Gezen tavuk farklı bir şey arkadaşlar. Yani e, birebir orijinal organik yumurta adı altında değil. Onlarla organik diye satılıyor ama gezen tavuğu herkes biliyor. Yapanlar da biliyor. O farklı bir grup. Bu farklı bir grup. Bu yüzden e, sesimizin duyurabildiğimiz ne varsa, neresi varsa, kime anlatabiliyorsak, kime derdimizi söyleyebiliyorsak onlara söyleyelim. Böyle bir değineyim dedim. Özellikle belirtiyorum. Yani yapabiliyorsanız, imkanınız varsa kendi bütçenizle, kendi imkanlarınızla kendi yumurtanızı üretip kendiniz yiyin. Çünkü sağlıklı olacak olan şey bu. Adamlar ayırmazlar. Adam getirir antibiyotiği verir. Geçimi bu adamın. Ona da bir şey diye, diyemezsin. Yani hakkın yok buna bir şey demeye. Adamın ticareti bu. Bunun üzerine kurulu bir ticareti var.
Adam getirir, antibiyotiği verir. E, hastadır hayvanları ya da hastalığa karşı önlemi var, gerekir. Antibiyotiği verir ama o yumurtayı piyasaya satmaya devam eder. Sonra ileride işte kanserler, şunlar bunlar, hastalıklar çıkmaya devam eder. Şimdi antibiyotik verilen hayvanın yumurtasının belli bir süre yenilmemesi gerektiğini hiç kimseye anlatamaz. Kendiniz beslersiniz, o yumurtayı yemezsiniz. Örnek veriyorum, o zamanki yumurtayı kullanmazsınız. Yani farklı bir şekilde değerlendirmeye çalışırsınız. Ne bileyim, yani atın ya, gerek yok. Sizin sağlığınızdan önemli değil yani. Yani üç lira, üç kuruş beş kuruşluk şey sizin sağlığınızdan önemli değil. Ama antibiyotik verdikten sonrasında o yumurta yenmez. İhtimal yok. Hastalığı bugün yani e, biz istiyoruz ki şu an yedim, aa bir şey oldu. Aa olmadı. Aman verdik antibiyotikli antibiyotiği yumurtasını yedik, bir şey. Öyle bir şey yok arkadaş ya. Yani hemen her şeyin aynı dakika faydasını ya da aynı dakika zararını görme gibi bir ihtimal yok yani. Nasıl aldığın vitamini aynı saniye faydasını görmüyorsan aldığın zehirin de aynı dakika zararını göremezsin. Bunu ileriye doğru düşüneceksin. on yıl yirmi yıl sonrasında kanser olduğun zaman da nereden oldu bu kanser, nereden geldi bu illet diye işte böyle e, tövbe haşa isyana gidersin. Alakası yok. Sen kendi elinle yapıyorsun. E, tabii ki de sınav, sınavımızdır, sınav, sınanacağımız yerler vardır ama kendi elinle yaptığın antibiyotikli, işte ilaçlı, işte hormonlu yediğimiz yiyecekler, içecekler yüzünden hastalıklar çoğalıyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani özellikle belirtiyorum. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi kendimiz üretiyoruz. Niye ben yarka aldım? Ee, hızlı bir şekilde tavuğa gelip yumurta almamız lazım. Yumurtamız yetmiyor çünkü bize. Şu an tüketim olarak yetmediği için almamız lazım diye. Ama ilerleyen zamanlarda tabi bunlar kendilerini toparlayacaklar artık. Bunlar normal doğal beslenecekler. Benim ortamlarımla beslenecekler. Şimdi e, her yemi verin arkadaşlar. Önünde yem eksik olmasın. Tavuğun seçme şansı olsun. İstediğini yesin. Ot yemek istiyorsa ot, böcek yemiyorsa, yemek istiyorsa böcek, solucan yemek istiyorsa solucan, toprak yemek istiyorsa, kum yemek istiyorsa onları yesin. Buğday yemek istiyorsa, arpa yemek istiyorsa, mısır yemek istiyorsa ya da işte o palet yemi yemek, hepsini koyun arkadaş. Hangisini yemek istiyorsa onu yesin. Ya kuru ekmek mi doğramak istiyorsun? Onu doğra. Evde pilav mı kaldı? Onu da getir dök. Pirinç mi kaldı? Bulgur mu kaldı? Ne vardıysa getir dök. Ama hayvana seçenek olsun. Önünde her zaman farklı farklı yemekler olsun ki sağlıklı bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi ya şöyle bir huzur olamaz. Bakın gelip dibinde bir şeyler yiyen hayvan. Sen niye bağırıyorsun bu arada dibinde? Yani bu, bu ayrı bir huzurdur yani arkadaşlar. Bu huzuru, bu tadı herkesin tatması dileğiyle. Şeylerde olup imkanı olmayanlar var. E onlara da Allah e, böyle gönlündekinin en iyisini versin inşallah. Neyse. Bu konumuz böyle olmuş olsun. Böyle bunları gördükçe içim acıdı. Böyle bir değinmek istedim. Yani yürümeyi bilmeyen. Bakın arkadaşlar, yanındaki civciv benim ürettiğim civciv. Fırtına gibi koşuşturur. Niye? Kendisi doğal ortamda büyüdü. Hiç karışmadım. Büyük tavukların içerisinde de büyüdü. Onlara alışarak büyüdü. Ama diğerleri bakın dayak yiyor, kaçıyor. Bak o bile dövüyor. O onlardan küçük, o bile dövüyor onları. Niye? Çünkü öyle alıştı. Hayatın zorlu koşullarıyla büyüdü.
Ee, ama dediğim gibi maalesef ben anlamıyor, idrak edemiyor. Yani onun onu döveceğini idrak edemiyor maalesef. Ama bu kötü bir durum olabilir şu anlık ama bu alışmaları için hızlı bir adaptasyon olabilir. Onlar bu şekilde alıştırıyorum, bu şekilde büyütüyorum. Daha mantıklı oluyor. Neyse. Ee, videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi, yani like atmayı, e, ya beğen, beğendikten kastım like atmayı, e, eleştirilerinizi iyi ya da kötü fark etmeksizin dediğim gibi üslup çerçevesi içerisinde, belli bir üslup içerisinde tüm eleştirilere açığım. İyi ya da kötü. Ben müthiş bir iş yapmıyorum sonuç olarak. Burayı ben ticari olarak yapmıyorum ve ben her şeyin en iyisini biliyor olma ihtimalim yok. Dört dörtlük göremem ve ben e, yaptığım şey iyi yapıyor ya da kötü yapıyorum diye bazen kendim içerisinde olduğum için fark edemem. Lütfen gördüğünüz bir şey varsa eleştirin, e, yapın, yorumlayın, yardımcı olun bu konuda. E, dediğim gibi abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.